Adıyaman Otogar girişinde minibüsün motosiklete çarpmasıyla meydana gelen kazada motosiklet sürücüsü ağır yaralandı. Çarpmanın şiddetiyle minibüsün altında kalan sürücü, olay yerine hızlıca gelen sağlık ekipleri tarafından kurtarıldı ve Adıyaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne sevk edildi.
Biraz yukarı, yukarı bir çek. Abi, yukarı. Abi ayağını kurtar, ayağını.
Yetkililer yaralı sürücünün hayati tehlikesinin devam ettiğini belirtti. Kazanın ardından emniyet güçleri otogar çevresinde güvenlik önlemleri alarak inceleme başlattı. Kazanın nasıl meydana geldiğine dair ayrıntılar henüz netleşmezken minibüs sürücüsünün olay yerindeki gazetecilere yönelik sert tavırları dikkat çekti.
Başkan sen ne yapıyorsun?
Saçmalıyor ya? Ne kadar terbiyesiz.
Adam burada canıyla cebelleşiyor. Sen kameranın derdine
Çevredeki vatandaşların da tepki gösterdiği bu tutum olayın gergin bir atmosferde yaşanmasına neden oldu.